Survivor'ı kazanmak mı, Survivor'a girmek mi?
Benim daha kolay abi.
Yani ben şöyle söyleyeyim, asıl Survivor bu başvuru süreci bence.
İki gün sat komandolarla eğitim yaptım abi. Bir denizde bir karada.
Çok iyi.
Ben öyle bir eğitim şeyi görmedim. Şöyle bir durum var. Hani buraya gelen öğrencilerde e, sizi gördükleri zaman böyle hani sanki bir karşısında bir işte öğretmen, bir komutan, bir abi varmış gibi hareket ediyorlar. Yani siz işte şu saatte yemek yediysen gelme veya işte saat e, kaç on beş dakika önce gelmen gerekiyordu e, diyorsunuz mesela. Arkadaşlar ona çok dikkat ediyorlar. Hani bu sistemi nasıl oturttunuz? Yani o eğitim e, düzeni, o disiplin nasıl oturdu?
Evet. Şimdi ben eee, şöyle, rahmetli babam benim, o da çok disiplinli bir adamdı.
Evet.
Belki de ondan kalan bir özellik bana. Ben hep çok agresif bir insan oldum hayatım boyunca.
Evet.
Agresifimdir zaten, çok sinirliyimdir.
Evet.
Eee,
Bu size Survivor'da çok şey yarar aslında abi o.
evet, yani <laughs> ben orada da bir avantaj sağlayacağını düşünüyorum.
<laughs> Ve <laughs> evet.
Ee, yani bu sinirli olmam tabii şimdi şöyle, ilk başta bir insan kapıdan geldiği zaman onunla ilk görüşmeyi yapıp gerekli fiziksel uygunluk testlerini yaptıktan sonra, sporcular için konuşuyorum. Ee, onun rutinlerini hazırladıktan sonra e, tabii her şey daha farklı oluyor. Çünkü tamamen bir e, hani askeri kamp gibi düşün.
Tabii. Evet.
E, yani o hedefe ben de onunla beraber kilitleniyorum.
Evet.
O hedef neyse o hedefe ulaşmalıyız.
Zaten o psikolojik aşamaya geçemezsin zaten. Ee, üstüne de pek durmaya da gerek yok.
Evet. Evet. Ya
Yani hani şey olarak, e, beden gücü olarak onun zaten alabileceği belli bir şey var, e, form var. Oraya getirdikten sonra zaten o da tatmin olmuş olacak.
hı hı.
Onun psikolojik, fiziksel şeyi de altyapısı da.
Evet.
Zaten siz onu zorlayarak yani hani işte belli e, serzenişte bulunarak o kıvama getiriyorsunuz.
Hı hı. Evet. Yani bu tabii sertliğin bana vermiş olduğu bir şey. Tabii adam yani doğal olarak karşısındaki insan sert olunca yani antrenman zamanı antrenman yapılması gerekenleri yapacak.
Evet.
Antrenmandan sonra izin saatlerinde ne yapacaksa yapabilir. Sorun yok yani.
Evet.
Bizim e, rutinimizi bozmayacak şekilde.
Tabii.
Bu tabii bende bir artık özellik olduğu için ilk girdiğinde bunu herkes anlıyor ve hayatını, yani benle olan bütün o çalışma sürecini ona göre ayarlıyor.
Ben bir de burada şey de görmedim. Hani adam buraya geliyor. Ya ben buraya kardeşim para veriyorum. Başlarım böyle hocaya dediğini de duymadım. Ya o <laughs> başlarım böyle öğrenciye diyorsunuz.
Onu genelde ben söylüyorum. <laughs>
<laughs> Sen kardeşim bir daha gelme.
Genel aynen. E benim o şekilde yapmışlığım çoktur.
Yani sizde evet sizde para kaygısı olmuş olsa ya kardeşim işte olmaz sıkıntı yok. Sen yarım saat sonra gel, önce gel.
Evet.
Aman şöyle olsun. Yani o işte, e, şeye bahsedersiniz ama sizde öyle bir durum yok. Diyorsunuz ki yani hani bu iş e, kafa yorulacak bir şey. Hani bir şeylerden fedakarlık yapılması gereken bir durum deyip e, tavrınızı ona göre koyuyorsunuz.
Şş, evet.
Yani kurallar sizin, insanlar ona uyuyor.
Onu şimdi evet şöyle söyleyeyim.
Siz kurallara göre değil.
Evet. Onu şöyle özetleyeyim ben sana. Şimdi eee, Buraya geldiği zaman, yani T D Training Home'a geldiği zaman e, burada sadece antrenman yapılır.
Evet. Evet.
E, burada eğer antrenman yapmayacaksa, burada bir hedefi yoksa benimle zaten işi yok.
Evet.
Yani onun e, kapıdan bir, e, yani buraya gelirken kullandığı otomobil, giydiği ayakkabı, taktığı saat, ödediği vergi, hangi işi yaparsa yapsın ne yaptı beni çok ilgilendirmiyor.
Evet.
E, ben, beni ilgilendiren kısım evet benimle beraber izleyeceği yol, hedefimiz.
Evet. Buraya geldiği anda evet.
Yani ben çok insanı bu şekilde geriye göndermişimdir, parasını vermişimdir, çoğu insanı da almamışımdır.
Evet. Evet.
Para kaygısı, para kaygısı hepimizin var.
Evet.
E, fakat benim her zaman kurallarım, disiplinim her zaman paradan önce gelmiştir.
Evet.
O yüzden de çok para kaybetmişimdir.
Evet.
Yani hiçbir zaman ben yalaka bir insan olmadım. Yalaka bir insan olsaydım şu an hiç borcum da olmazdı.
Evet.
Daha farklı yerlerde de olurdum.
Evet.
Olmadığım için de böyle devam ediyorum ama ben hayatımdan kesinlikle memnunum.
Evet.
E, zaten insanların beni tercih etmesindeki sebeplerden birisi de bu.
Evet.
Kesin sonuç alacaksa bana gelir.
Evet.
Normal spor yapacaksa başkalarına gidebilir. Sorun yok.
Evet. Bu kadar net diyorsunuz.
Evet, net yani.
Bir de ben şunu da gördüm. Hani mesela sizin ilk e, kriteriniz para da değil. Yani buraya gelen birkaç kişi var. Yani böyle ilk konuştuğunuz şey para da değil. Hani işte o çocukta geleceği görüyorsanız para konusunu çok açmıyorsunuz. Yeter ki o çocuk bir aşamaya gelsin. Hani işte burada Deniz Spor'da veya Kızılcabölük'te bir aşamaya gelen arkadaşlar var.
Evet.
Çoğuna işte bir şekilde yardımcı olmuşsunuz yani. Ben o şekilde duydum veya işte şu anda şahit oluyorum.
Evet, evet. Yani şey tabii dediğim gibi e, gençler daha farklı konu. E, yani ben onlar için e, bir genç kapıdan girdiği zaman e, benim için her zaman yeri e, normal giren sivil çalışan bir insana göre daha farklı olur.
Evet.
E, çünkü onları kaybetmememiz lazım. Bizim geleceğimiz onlar.
Tabii.
Onlar ne kadar sporla iç içe olurlarsa hayatları o kadar odaklanmış şekilde temiz ve net geçer.
Evet.
Doğal olarak e, bizim yaşlılığımızda da onlar bizi taşıyacak.
Aynen öyle.
Yani ben bu şekilde düşünüyorum. O yüzden de evet, aynen öyle.
Sağlam kafa sağlam vücutta olur diyorsunuz yani.
Sağlam sa- sağlam kafa sağlam vücutta olur. Yani böyle düşündüğüm için tabii parayı her zaman geri plana atıyorum.
Evet.
Ama önemli mi? Para çok önemli. Ama para için de bazı şeyleri kaybetmemek lazım.
Para para çok şey değil ama her şey yani. Hani çoğu şey, çoğu şey o noktaya çıkıyor.
Evet.
O noktada önemli.
Aynen.
Bir de şimdi şey bahsettiniz. Hani buraya gelen kişinin işte arabası, işte mesleği, üstünde kıyafet çok önemli değil.
Evet.
Ben zaten ona vücutsal olarak bir altyapı sağlıyorum diyorsunuz.
Evet.
Zaten fitness'ta da şöyle, e, insanın vücuduna en iyi alabileceği aksesuar veya en iyi kıyafet aslında vücudu. Yani ona siz yatırım yapıyorsunuz ama e, o zaten ömür boyu taşıyacağı üstünde bir şeyle geziyor. E, anıyla veya işte bir hayat tarzıyla geziyor.
Evet. Şimdi ben e, onu şöyle söyleyeyim. İnsanlar mesela e, bindikleri otomobillere, yedikleri yemeklere, e, aylık harcamalarına, e, kıyafet harcamalarına, özel zevklerine, e, bunu tabii belli bir kesim için konuşuyorum.
Evet, tabii.
Olmayanı zaten yok. Ama olan kesim için bahsediyorum. E, Milyarlarca para harcıyorlar.
Evet.
Şimdi benim yanıma veya herhangi başka bir koçla görüşmeye gittiği zaman, özel ders almak istediği zaman e, tabii özel ders alacak insanın artık mutlaka bir hedefi vardır.
Tabii.
Ya sağlık ister yahut da fiziksel olarak bir hedefi vardır, görüntü olarak veyahut da evet, evet spor kariyeri olarak bir şeysi vardır veyahut da başka bir e, hani performansla ilgili bir şey vardır.
Spor kariyeri olarak belli bir nokta ister. Evet.
Bunun için seni tercih eder. Ve bunun bir bedeli var. Bunu istediğin zaman da bunu hiçbir zaman kalkıp da e, bir şeyle ölçemezsin. Yani adamın bir fiyat çıkıyor, adam böyle yapıyor.
Evet.
Ya o hoca diyor çok para falan diyor.
Bu kadar.
Şimdi konuşma tarzları bu şekilde.
Evet.
Şimdi zaten böyle diyen insanla benim için zaten orada biter. Çünkü bu işin kesinlikle bir bedeli olmalı.
Tabii.
Yani ben boş vaatlerde bulunup da e, daha alt fiyata bu işi kalitesiz şekilde yapmam.
Evet.
Bu işin bedeli var. Bu bedeli ödemek zorundasın. Sen içtiğin sigaraya, dışarıdaki gittiğin restoranlara, bir gecede bir eğlence merkezine ödediğin paraya zaten bana bir ay geliyorsun.
Evet. Aynen öyle.
Bunu sporu gereksiz olarak görüyorlar. Ama mutlaka demin dediğin gibi insanların yaşamak olduğu, yaşamak zorunda olduğu tek yer bedenleridir.
Evet.
Eğer sağlık istiyorsa ona iyi bakacak. Kariyer için çalışırsın yıllarca, paranı biriktirirsin, kariyerini yaparsın. Sonra sağlığını kazanmak için yaptığın kariyeri ve paranı harcarsın.
Evet.
Bunu istemiyorsan mutlaka egzersiz yapmalısın.
Hayatının bir bölümüne bunu oturtman gerekiyor.
Evet, bu çok önemli. Bunu ya maalesef bizim ülkemizde bu daha tam oturmadı. Ya bunun oturması e, sanırım herhalde bir on beş yirmi sene daha sürecek.
Evet.
Spor çünkü bir kültürdür.
Evet.
Egzersiz yapmak bir kültürdür yani.
Tabii. Evet.
Çıkıp deliler gibi betonun üstünde koşmak kültür değildir bu arada.
Evet.
O koşanlara da buradan sesleneyim. Sabahın beşinde altında çıkıp betonun üstünde koşup kendinden çok sağlıklı sanıyorlar.
Evet.
Onlar çok sağlıklı değiller yani.
E zaten hani vücuda çok bir katkısı olmuş olsa o göbekler bir şekilde erir yani. Hani adam diyor ben o kadar her, her sabah koşuyorum, yürüyorum ama diyor herhangi bir şey yok.
Tabii. Evet.
Ee, değişim yok diyor.
Şimdi şöyle, ee, ben bu cümleyi çok kullanırım. Ee, burada tekrarlayayım Ferhancığım. Ee, çok iyi antrenman yapan değil, çok fazla egzersizle vakit geçiren insan değil, yemek olayını, beslenmeyi çok iyi yapan kazanır.
Evet. Zaten bu işin yüzde yetmişi sekseni beslenme gibi aşağı yukarı.
Sağlık da bu şekilde. Ya tabii bir, bir limit koymamak lazım ona. Yani yüzde altmış, yüzde yetmiş ben ona biraz karşıyım.
Evet.
Hani bu işin bu kadarı bu diye. Ben ona biraz karşıyım ama şöyle, ee, kişinin çünkü hedefine göre hep değişiyor o iş.
Evet.
Yani sağlıklı yaşamın altın anahtarı, hatta tek anahtarı kesinlikle yani kesinlikle beslenmeden geçiyor.
Sağlıklı beslenme. Evet.
Yani egzersizler sadece bunun yanında senin e, biraz daha yaşam standartlarını arttırıp yaşam kaliteni, günlük aktivitelerini daha rahat yapmanı sağlıyor.
Evet. Evet.
O, yani bunlar tabii şey için, sporcu değilsen, normal insan için konuşuyorum.
Evet.
Daha bir şunu merak ediyorum. Şimdi bana da çevremde arkadaşlar bazen soruyor. Benim de hani çok bir sporla geçmişim olmasa da sporumun belli bir noktada var hayatımın.
Hı hı.
Hani gerek yüzme olsun işte e, crossfit veya işte e, karateyle uğraştığım bir dönem.
Hı hı.
Arkadaşlar şuna bahsediyor. Ya işte ben spora başlamak istiyorum ama ya işte o içimde o gücü hissedemiyorum veya işte haftaya başlayayım işte bir hocaya gideceğim işte e, özel çalışmam lazım veya bir salona yazılayım bir ay gideyim sonra kalıyor işte abonelikler üç aylık kalınıyor yıllık kalınıyor kalıyor o şekilde.
Evet.
Yani ben arkadaşlara hep şunu, şunu, şunu söylüyorum. Ya başlamak için neyi bekliyorsunuz? Yani hani e, yarın bugün değil ya. Şimdi başlamak istiyorsan o zaman şu zaman yani doğru zaman şimdiki zaman. Siz ne diyorsunuz bu konuda? Hani spora başlamak isteyenler için tavsiyeniz nedir?
Ee, şöyle şimdi e, bu bizim de motivasyon eksikliği çok fazla karşılaştığımız e, durumlardan birisi.
Evet,
Hani yakın çevreden de bunu hep sürekli duyuyoruz zaten. Yazanlar oluyor Instagram'dan mesela, hani nasıl yapabilirim falan diye, yardımcı olur musun abi hocam diye.
evet,
Şimdi şöyle, e, bizler sadece buralarda hani spor salonlarında veya özel ders verirken stüdyolarımızda gelen kişilere sadece danışmanlık yapıp yönlendiriyoruz.
evet,
Yani şöyle düşünün. Antrenmanınız kırk dakika ile yetmiş dakika arasında sürüyor.
evet,
Eğer gerçekten antrenman yapıyorsanız. yetmiş dakikadan sonra kapıdan çıktıktan sonra yalnızsınız.
evet,
Ee, antrenman için içeri girdiğinizde bütün hayatınızı dışarıda bırakıp dışarıya çıktığınızda da halen daha spor yapıyormuş gibi bir hedefiniz varmışçasına çalışmalısınız. Ki zaten herkesin bir hedefi var.
evet,
Sağlıklı kalmak.
evet,
Kimse yaşlanmak istemiyor. Kimse sağlığını kaybetmek istemiyor. Ama kimse bunun için para harcamak istemiyor.
evet,
Ve kimse bunun için fedakarlık yapmak istemiyor.
evet,
Fedakarlık yapmazsan hayatında hiçbir zaman hiçbir yere gelemezsin.
evet. Adam o tatlıyı da gömecek, hamburgeri de yiyecek ama sağlıklı da kalacak.
Evet. Yok, öyle bir dünya yok.
Öyle bir dünya yok yani.
Güzel bir atasözü var aslında burada. Denizli'nin yöresine ait. Burada onu söylemek isterim ama şu anda hoş olmaz, o yüzden söylemeyeceğim onu. Ee, bilenler zaten anlamıştır.
Evet,
Şimdi yani bir şeyleri istiyorsan onun bedelini ödeyeceksin. Ama manevi olarak, ama maddi olarak. Ben spor yapacağım, başlayacağım ama gerekli motivasyonu kendimde bulamıyorum. Yok kardeşim, sen spor yapmaya daha karar vermemişsin.
evet,
Bir laf vardır. Hani namaz kılacak insanın kulağı ezanda olurmuş ya.
evet.
Yahu senin kulağın ezan değil ki gözün namazda olsun.
Evet abi. Doğru tabir bu.
Sen namazda önce göz koyacaksın, ondan sonra ezanı dinleyeceksin.
Evet.
E sen yani önce spor yapmaya, evet, karar ver.
Hazırlığını ona göre yapacaksın ki sonra hazır olacaksın o forma.
Ondan sonra zaten salon çok. Git herhangi bir yerinde.
Evet,
Salon iyidir kötüdür, hoca iyidir kötüdür. Bundan sonra sen önce başlamaya karar ver.
evet, evet,
Ne zaman başlayacaksın abi? Sağlığını kaybedince mi başlayacaksın?
evet. O zaman zaten iş son noktaya gelmiş oluyor. O saatten sonra başladıktan sonra pek de bir onarıma da gitmiyor vücut.
Yani bit, bitiyor. Bitiyor zaten, hayatın bitiyor yani. Evet.
Abi de biraz önce şeyden bahsettiniz. Hani e, ben de zaten soracaktım da Survivor süreciyle ilgili.
Evet.
E, siz zaten altyapı olarak da hazırsınız.
O <laughs>
Gerek mücadelecilik, gerek işte agresiflik, sizde her şey var. <laughs> Rating ise rating, yani her türlü <laughs> motivasyon var.
Evet.
Nedir şu anki durum? Aşama e, nasıl ilerliyor?
Şimdi şöyle anlatayım. Ee, beni benim hayatımda beni e, çok heyecanlandıran, e, sanki hayata daha yeni başlamışım gibi vücudumda kan dolaşımını hızlandıran, ilk heyecanmış gibi e, heyecanlandıran bir yapım Survivor.
Evet.
E, çok güzel bir kurgu. E, ben hayatım boyunca demin de dedim ya, hep hedeflerim için çalıştım. Kendi alanımda hep hedeflerime doğru devam ettim. E, pes etmedim.
Evet.
İyi ya da kötü karşılığını bir şekilde mutlaka aldım, şükürler olsun.
Zaten abi bizim hayatımızda Survivor ya. Hayatta kalmak istiyorsan,
<laughs> Evet.
işe gitmek istiyorsan, e, iş bulmak istiyorsan, işte okumak istiyorsan sürekli bir şeyler kovalaman gerekiyor. Hayat sana işte altın tepside gelmiyor.
Aynen. Evet.
Biz de zaten bir şeyleri kovalamamız gerekiyor sürekli.
Evet. Survivor benim e, yaşam tarzıma uygun bir yer. Tabii biraz sert geçiyor gözüküyor orada ama şöyle yaşadığımız hayatla kıyasladığın zaman e, tabii bu her insanın kendine göre zorluğu vardır.
Evet. Erzurum'un soğuğunu da yedik diyorsun.
Evet, aynen.
<laughs> De.
<laughs> Bu arada Survivor'da bir soru var başvuru formunda. Sorulduğu zaman nereliyim diyorsunuz diyor. Önce soruyor nerelisin, sonra diyor ki sorulduğu zaman nereliyim diyorsunuz.
Evet.
Ben Erzurumluyum. Yani sorulduğum zaman her zaman Erzurumluyum. Doğum yerim Erzurum, Erzurumluyum. Ama doksan dört yılından beri Denizli'deyim.
Evet.
Denizli'nin de benim için yeri her zaman ayrıdır, ayrı olmuştur. Burayı da çok seviyorum.
Evet.
Ee, Survivor süreci şu şekilde gidiyor. İlk başvurumu ben e, iki yıl önce yapmıştım.
Evet.
Tabii yani şöyle bir de benim orada komik bir anım var, onu anlatayım. Şimdi ben ilk başvurumu yaptım. Ee, bekliyorum yani gelmesi için. Ee, arayacaklar falan diye. Tabii herhangi bir şey yok. Birinci Survivor oldu, iki oldu falan. Ee, geçen işte pandemide Survivor tabii herkes gibi benim de çok fazla izleme şansım oldu.
Evet.
Malum evde olduğumuz için. Ee, tabii orada tekrar karar verdim. Bir daha deneyeceğim diye.
Evet.
Tekrar başvuru yaptım. Ya başvuruyu yanlış yapıyorsun. Başvuruyu yapma işlemi yanlış.
İlk sizden evrak mı istiyorlar veya video mu istiyorlar?
Yok şöyle ben yani e, ilk başvuru formunu doldurdum.
Nasıl oluyor?
Gönderdim. Tabii orada kısa bir de video var. Tabii orada bir antrenman videosu koyduk. Yani orada küçük bir konuşma yaptım kısa sonunda.
Evet.
Böyle gönderdim.
E, tabii normalde aslında videonun e-mail adreslerine ayrı gönderilmesi gerekiyormuş.
Evet. Farklı bir ekip dosya olarak.
Evet. Evet, ayrı ayrı sadece ayrı şekilde göndermek lazımmış.
Evet.
Bu e, malum olduğumuz durumdan ötürü bu şekilde değerlendirme yapılıyormuş.
Evet.
Sonra ben tabii telefonla geri arandım.
Evet.
Aradılar. İkinci videoyu yaptım, gönderdim. Geçen de paylaştım hatta. İkinci videomu da indirip izlemişler.
Evet.
E, şu an artık gerekli geri dönüşü bekliyorum. Muhtemelen herhalde Aralık ayının sonu gibi e, Türkiye için Survivor'ın e, çıkacak olan adaylar e, son elli kişi belli olur Aralık sonu gibi.
Evet. Denizli'de geçtiniz ama değil mi? Seçim olarak.
Ya şöyle, e, ilk arama birinci eleme gibi. Öyle düşünün.
Evet.
E, bunu geçtik. Bunda sorun yok. Videoyu gönderdik. Şimdi artık yavaş yavaş rutin rutin hani gerekli kriterleri yerine getirerek devam ediyorlar.
Evet.
Tabi bu arada yetmiş binden fazla başvuru var. Yani hani Survivor'ı kazanmak mı, Survivor'a girmek mi?
Evet. Yerim daha kolay.
Yani ben şöyle söyleyeyim, asıl Survivor bu başvuru süreci bence yani.
<laughs> Doğru.
Hakikaten Survivor yani.
Evet.
yetmiş bin başvuru nedir abi? Yani bu kadar mı herkes Survivor olmaya meraklı?
Doğru.
Tabii şimdi ben yani hani e, Survivor istememdeki en büyük sebep şu. E, Teoman Demir adını daha da zirveye çıkarıp tarihe yani güzel bir şekilde e, yer edinmek için benim için büyük bir fırsat. Yani Survivor benim için çok iyi bir kurgu bu yüzden.
Evet.
Yani videoda da bunları anlattım, onlara söyledim zaten.
Evet.
E, yani bana lazım olan bir yer, bana gerekli bir yer.
Evet.
Yani bu etrafımdan mesela paylaşımı yaptığım zaman Instagram'dan hesabımdan etraftan aldığım dönütler de çok iyi. Yani destek olsun, e, ya bir kötü söyleyenler de oluyor tabii, sen çok sinirlisin yapamazsın falan.
Evet.
Kesin kavga çıkar orada, şöyle olur böyle olur hocam falan diye.
Evet.
E, ama tabii yani destek mesajı çok fazla aldım. Şöyle söyleyeyim, e, bir rakam olarak söyleyeceğim. E, ikinci Survivor hikayesini paylaştığımda e, az kaldı diye adım adım diye paylaştığım hikayemi e, toplam altı bin sekiz yüz kişi gördü.
Evet. Evet.
E, ve bin dört yüze yakın destek mesajı aldım.
Evet.
Yani bu ciddi bir rakam. E, ciddi bir rakam. En azından benim için öyle.
Evet.
Güzel rakam. E, ve iyi de olacağını düşünüyorum. İnşallah bekliyorum yani. Ben üstüme düşeni yaparım. Sadece gerekli okey geldikten sonra bir altı haftalık e, hazırlık süreci benim için yeterli olacaktır.
Evet. Dominik'te Erzurum ve Denizli bayrağını dalgalandıracağız diyorsunuz yani.
<laughs> Tabii nasip artık. Tabii şey de Acun Bey de Erzurumlu.
Evet.
Ee, yani tabii şimdi ona hemşeri muhabbetten yürüyen çok vardır.
Evet.
Ee, bizim işimiz önce çıkıp memleketimiz e, veya nereli olduğumuz değil, orada o olacağımız organizasyonun içerisinde gerek neyse onu yapmak en iyi şekilde.
Evet.
Bunun için de uğraşıyoruz ama tabii şöyle bir şey daha söyleyeyim. Pandemideki Survivor'da yani o, o Survivor'da, geçtiğimiz Survivor'da yani hiç alakasız birisi çıktı geldi şampiyon oldu.
Evet.
Yani yedi yüz tane Survivor yapsan şampiyon olmayacak bir adam şampiyon oldu. Yani bunu net bir şekilde söylüyorum.
Evet.
Bu konu tartışmaya da açıktır yani.
Evet.
Ee, Ben şöyle düşünüyorum. Survivor'ı bayanlar kazandı. Oy verenler. Orayı birisi kazanmadı yani.
Anladım. Anladım. Bir destek gerekiyor diyorsunuz yani altyapıda.
Evet yani. Aynen.
Abi zaten bu aşamalarda e, belli bir seviyeye gelince yine e, videolarda bahsederiz. E, yeni videolar zaten e, devam edecek. Aşama aşama tekrar sizle görüşmeye devam edeceğiz.
Evet evet.
Yani e, Teoman Demir bir dünya markası. Dünya markası olarak olmaya devam ediyor. Zaten birkaç girişimimiz de var bu noktada.
Evet. Var.
E, onunla ilgili işte ileriki videolarda da bahsederiz. Hani birkaç girişimimiz var. E, yurt dışında da gerek salonlar veya işte farklı durumlarla ilgili.
Evet var var. Güzel şeyler yapacağız. Evet.
Onlardan da işte ilerleyen videolarda bahsederiz. E, ben işte bu şekilde kapatmak istiyorum. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Teoman Hocama da çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Ferhan'cığım.
Bize bu fırsatı verdiği için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu. Ee, kamera arkalarını kesmeyi unutma. <laughs>
<laughs> Evet abi onları ver yoksa bizim için sıkıntı olabilir.
Evet, problem olabilir.
<laughs> Evet.
Ee, bir sonraki videoda e, antrenmanlar hakkında da konuşalım.
Evet. Antrenman videosu olur yani direkt.
Ee, yani ya olabilir. Ee,
Veya Survivor'a hazırlanma süreci olabilir. Hani orada hayatta kalma.
evet, bununla ilgili bir şey düşünüyorum. Mesela hani bir organizasyon var, sponsorum olan firmayla ilgili.
Evet.
Hani onlar e, destekliyorlar. Öyle bir şey belki yapabiliriz. E, güzel şeyler yapalım, devam edelim.
Evet. Evet.
E, bizi izlemeye devam edin.
Evet. Abi kahve de içmeye devam ediyoruz. Kahve sponsorluğunu da bekliyoruz yani.
<laughs> Evet, kahve kahve sponsoru bekliyoruz.
Şimdi böyle içiyoruz ama <laughs> bekleriz yani. Her türlü şeyi açığız. Ama böyle şey değil, yapay toz kahveler değil, biraz daha böyle orijinal
Evet. Yani güzel bir kahveci varsa bekliyoruz.
spor dostu kahveleri açığız.
Evet. Deterjan firmalarından da sponsorluk alabiliriz bu ara. <laughs>
İhtiyacımız var diyorsunuz yani.
Evet.
Ama o zaman şöyle kapatalım. Ee, şimdi fitness videosu e, vücudun formuyla kapatsak daha güzel olur aslında. Biraz bahsettik yani belli bir formda.
Evet.
O zaman ceketler çıkabilir abi yani hani öyle.
Yani tabii şimdi e, çok öyle e, aşırı şekilde iyi değil. Off sezondayım.
Evet. Abi otuz yedi yaş diyorsunuz.
Evet, yaş otuz yedi. otuz yedi ama bu şekilde işte.
Evet.
Ferhan'cığım gördüğün gibi iyiyiz.
Makine gibi izliyorsunuz yani.
E, iyiyim, fena değil. İdare ediyor. Güzel yani.
Abi bizde de bir şey var mı yani? <laughs> Altyapı her türlü.
Tabii tabii. Çalışırsan olur. Şöyle düşün. Namık Hoca var. Namık Ekin. E, emekli sat komandosu.
Evet.
E, olay sadece fiziksel görüntü değil. İçsel sağlık, bedensel sağlık, kas kuvveti, kemik kuvveti olduğu için Namık Hoca'ya baktığın zaman seksen yaşında.
Evet. Evet.
E, adam halen daha spor yapıyor. Ya seksen yaşındaki bir adam bunları yapabiliyorsa emin ol bizler daha iyilerini yapabiliriz.
Evet. Ya Namık Hoca benim şöyle bir şeyim var. Ee, sıcak.
E, onunla temasım, yani temasım değil de onların işte bağlantısı olduğu sat komandolar var.
Temasın var mı? Hı hı.
Benim de işte belli bir askeri geçmişim var. Siz de bahsettim, e, biliyoruz.
Evet biliyorum. Hı hı.
Ben çok anlatmadım bu askerlik mevzusunu da, biraz magazin bir konu. Belki ilerleyen zamanlarda bahsederiz yani askerlikle ilgili.
<laughs> Aynen.
Biz askerlik bir geçmişimiz oldu. Başlıyor. E, gerek fiziksel gerek psikolojik bir altyapıya ulaşıyor. Artık makine gibi oluyor vücut.
Evet.
Her türlü şarta işte e, araziye, e, ortama şeyi sağlamış oluyor.
Tabii o antrenmanlar daha farklı oluyor. Yani tamamen aslında performansa, kondisyona yönelik. Yani sadece aslında baktığın zaman fiziksel gibi gözükse de aslında e, seni zihnen de çok zorlayan antrenmanlar.
Evet, evet,
Yani seni tamamen aslında acı bir hayata hazırlıyor.
evet,
O sizin antrenmanlarda mutlaka e, ben hatta işte Survivor için bir hazırlık videosunu bu şekilde düşünüyorum.
evet. Çok iyi olur.
Yani o konuda da beraber aslında güzel bir şey yapabiliriz, çekim yapabiliriz yani.
Güzel olur abi. Evet. Ben de e, üstümdeki
Senin de askeri eğitimlerin konusunda hani bana e, o tecrübelerinde bana yardımcı olursun.
evet.
Güzel bir antrenman videosu yapalım.
Ben iki gün sat komandolarla eğitim yaptım abi. Bir denizde bir karada.
Çok iyi.
Ben öyle bir eğitim şeyi görmedim. Yani bir, bir sınırdan sonra artık şey hissediyorsunuz abi. O acıdan keyif almaya başlıyorsunuz. Ya hani geliştiğinizi hissediyorsunuz. O eşik kırıldıktan sonra artık böyle size, çünkü arkadaşlarınız da var. Bir birlik duygusu, işte eğitim duygusu. Yerde işte sürünüyorsunuz, işte sırtınızda bot var. Ee, biz denizci olunca işte e, botu karada yürüt, yürüttürüyorlardı bize. <laughs> Öyle eğitimler vardı. E, onlardan da bahsederiz. Öyle bir eğitim parkurda ayarlayabiliriz.
Yapabiliriz.
Eğitim parkuru veya işte antrenmanla ilgili bir şey olabilir.
Evet.
O zaman görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Takip edin.